Bir boyutta esnek çarpışma. Merkezi esnek çarpışmada cisimlerin çarpışmadan önceki ve sonraki toplam momentumları birbirine eşittir. Hızların yönlerine dikkat edilmeli. Çarpışmadan önce M1 kütleli ve M2 kütleli cisimler birbirlerine doğru hareket ediyorlardı. Gelip çarpıştıktan sonra esnek çarpışma yapacakları için M1 ve M2 kütleleri farklı yönlerde hareket edebilir. Bu çarpışma türünde kinetik enerjinin korunumu geçerlidir. Cisimlerden birinin çarpışma öncesi ve sonrası hızları toplamı diğer cisminkine eşittir. Soru çözümlerinde cisimlerin çarpışma öncesi ve sonraki hızlar toplamını bir diğer cismin çarpışma öncesindeki ve sonrasındaki hızlar toplamına eşitlediğimiz denklemi ile momentum korunumu denklemini kullanıyoruz. Aksi verilmedikçe artı x yönünde ilerleyen cisimlerin hızlarını artı, eksi x yönünde ilerleyen cisimlerin hızlarını eksi alıyoruz. Çarpışma sonrasında cisimlerin hız yönleri verilmediğinde eşitlik yazılırken bu hızlar pozitif olarak yazılacak. Özel durumlar. Cisimlerin kütleleri eşit ise çarpıştıktan sonra hızlarını birbirleriyle değişecekler. V hızıyla gelen hızını aktaracak, diğer cismin hızını alacak. Bakın A, B küreleri olsun. A, V ile geliyor. B, 2V ile geliyor. Kütleleri eşit olduğu için çarpışma sonrasında A, B'nin hızı ile geri dönüyor. B ise A'nın hızı ile geri dönüyor. 2. Cisimlerin çarpışmadan önceki momentumlarının toplamı 0 ise çarpıştıktan sonra cisimler çarptıkları hız büyüklüğü ile geri dönerler. Yani geldikleri gibi geri dönüyorlar. Bakın yeşil renkli küremiz 2V ile geliyor, 2V ile geri dönüyor. Sarı renkli küremiz ise V ile geldi, çarptıktan sonra V ile geri döndü. Örnek 1. Yargılarından hangileri doğrudur diye soruyor. Esnek çarpışmalarda hem momentum hem de kinetik enerji korunur. Esnek olmayan çarpışmalarda momentum korunur. Esnek olmayan çarpışmalarda kinetik enerji korunmaz. Üçü de doğrudur. Cevap E.
Örnek 2. Sürtünmesi önemsiz yatay düzlemde sırasıyla şekildeki gibi 4 metre bölü saniye ve 5 metre bölü saniye büyüklüğündeki hızlarla hareket eden M ve 2M kütleli XY cisimleri merkezi esnek çarpışma yapıyorlar. XY cisimlerinin çarpışmadan sonraki hızları sırasıyla Vx ve Vy büyüklüğünde olduğuna göre bu hızlar kaç metre bölü saniyedir diye soruluyor. Önce özel duruma uyup uymadığını kontrol edelim. Kütleleri eşit değil, momentumları eşit değil. O zaman ayrı ayrı momentum korunumu ve hız toplamları formülünü yazacağım. Sağ tarafı artı, sol tarafı eksi kabul edeceğimi şekil üzerinde de göstereyim. Birinci denklemim momentum korunumu olacak. M çarpı 4 artı 2m çarpı eksi 5 eşit olacaktır. M çarpı Vx artı 2m çarpı Vy. Birazcık düzenlediğimizde eksi 6 eşittir Vx artı 2vy'ye. Bu bizim birinci denklemimiz. İkinci denklemde ise x'in ilk hızı ile son hızının toplamı y'nin ilk hızı ile son hızının toplamına eşit olan formülümüzü, denklemimizi kullanıyoruz. Burada vy'yi yalnız bıraktığımızda vx artı 9 olarak buluyoruz. Bu denklemi birinci denklemde yerine yazacağım. Eksi 6 eşittir vx artı 2 çarpı vx artı 9'du. Eksi 6 3vx artı 18 eksi 24 eşittir 3vx'ten x'in son hızı eksi 8 çıkıyor. Bu denklemde x yerine eksi 8 yazdığımızda y'yi de 1 metre bölü saniye buluyoruz. Cevap E. Örnek 3. Sürtünmesi önemsiz yatay düzlemde sırasıyla şekildeki gibi 10 ve 4 metre bölü saniye büyüklüğündeki hızlarla hareket eden eşit kütleli cisimler merkezi esnek çarpışma yapıyor. Cisimlerin çarpışmadan sonraki hız büyüklüklerini oranlayınız diyor. Kütleleri birbirlerine eşit olduğu için özel durumumuza uyuyorlar. Yani hızlarını değişiyorlar. Çarpıştıklarında hızlarını değişecekler. Çünkü kütleleri eşit. X 4 ile Y 10 metre bölü saniyelik hızla geri dönüyor. Çarpışmadan sonraki hızlarını oranlamamızı istiyordu. 4 bölü 10'dan 2 bölü 5 buluyoruz. Cevap A.
Örnek 4. Sürtünmesiz yatay düzlemde hareketsiz duran 2 kilogramlık bir oyuncak arabaya kütlesi bilinmeyen ve hızı artı x ekseni yönünde 4 km bölü saat olan başka bir oyuncak araba tam esnek olarak çarpmaktadır. 2 kilogramlık arabanın çarpışmadan sonraki hızının artı x ekseni yönündeki 2 km bölü saat olması için diğer arabanın kütlesi kaç kilogram olmalıdır diye soruluyor. Önce görselimi oluşturayım. 2 kilogram kütleli cisim duruyorken kütlesini bilmediğim buna x diyeceğim. 4 km bölü saatlik hız ile gelip çarpacak. Çarpışma sonrasında x'in hızını bilmiyorum. V dedim. 2 kilogram kütleli cismin hızını biliyorum. 2 kilometre bölü saat olacak. Öncelikle momentum korunumu yazıyorum. X çarpı 4 eşittir x çarpı v artı 2 çarpı 2. 4x, x çarpı v artı 4. Sonra hız korunumu yazıyorum. İkinci denklem olarak. 4 artı v, 0 artı 2, v buradan eksi 2'ye geliyor. Birinci denklemde yerine yazıyorum. 4x, x çarpı eksi 2 artı 4, 6x eşittir 4'ten x'in kütlesini 4 bölü 6, 2 bölü 3 kilogram buluyorum. Cevap B. Örnek 5. Düşey kesiti verilen şekildeki sürtünmesiz yolun A ve B noktalarındaki özdeş KL cisimleri aynı anda serbest bırakılıyor ve cisimler T anında birbirleriyle merkezi ve esnek olarak çarpışıyorlar. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? 1. Çarpışmadan sonra K cismi en fazla AC noktaları arasında bir noktaya mı çıkar? 2'de cisimler eşit kinetik enerjiyle mi çarpışmışlardır? 3'te çarpışma BC noktalar arasında bir yerde mi olmuştur diye soruyor. Aynı yükseklikten harekete başlıyorlar. Ancak L'nin alacağı yol daha uzun, A'nın alacağı yol daha kısa. Evet, bunlar zemine indiklerinde, yatay yere indiklerinde tabii ki de hızları eşit olur. Hem sürtünmesiz hem aynı yükseklikten harekete başladıkları için. Ama bir ray içerisinde hareket ettikleri için, A'nın alacağı yol daha kısa olduğu için bu çarpışma C noktasında değil, L'ye yakın BC arasında bir yer olacaktır. Neden? Çünkü K'nın alacağı yol daha kısa.
Bu yüzden çarpışma BC arasında olmuştur, doğru olacaktır. Başlangıçta aynı yükseklikteler ve özdeşler. Dolayısıyla başlangıçtaki mekanik enerjileri eşit. Bu yüzden herhangi bir anda herhangi bir yerde karşılaştıklarında hem potansiyel hem kinetik enerjileri de eşit olacaktır. Bu yüzden çarpışmada kinetik enerjileri eşittir. Çarpışmadan sonra K cismi en fazla AC arasında bir noktaya çıkabilir değil, esnek olarak çarpıştıkları için, esnek çarpışmada enerji korunacağı için, kütleleri eşit olduğu için geldikleri hızla geri döneceklerinden dolayı burada çarpışma sonrasında hızlarını değişip K cismi tekrar A'ya, L cismi de tekrar B'ye kadar çıkacaktır. Bir yanlış oluyor. Cevap D. İki boyutta esnek çarpışma. Cisimler farklı doğrultularda esnek olarak çarpışırlarsa iki boyutta yani merkezi olmayan esnek çarpışma yapmış olurlar. Toplam momentum korunacaktır. Toplam momentumun haricinde esnek çarpışma yaptıkları için toplam kinetik enerji de korunacaktır. Çarpışmadan önce ve çarpışmadan sonraki durumlar. Tabii ki de momentum korunumu ve tabii ki de enerji korunumunu yazarak ilerleyeceğiz. Eğer Y cismi başlangıçta duruyorsa aşağıdaki çizgisel momentum korunumunu da çizebiliriz. Px bizim ilk durumdaki momentumumuz, Px üssü ve Py üssü ise çarpışmadan sonra hareketlilerin momentumları. Momentum vektörel bir büyüklük olduğu için son durumdaki momentum ilk durumdaki momentuma eşit olacağı için son durumdaki ayrı ayrı momentumların vektörel toplamı ilk durumdaki momentuma eşit olacaktır diyebiliriz. Örnek 6. Sürtünmesi önemsiz yatay düzlemde eşit kütleli X, Y cisimleri şekildeki konumlarındayken X cismi duran Y cismine esnek olarak çarparak hareketlerine şekil 2'deki gibi devam ediyorlar. X, Y cisimlerinin çarpışma sonrası hızlarının büyüklüğü Vx, Vy arasındaki ilişkiyi arıyoruz. Çarpışmanın esnek olduğu söylenmediği zaman sadece çizgisel momentum korunumu uygulanır deniliyor. Burada bize çarpışma esnek olarak verilmiş.
Şöyle yapabilirim. X'in çarpışmadan sonraki momentumu ile Y'nin aşağıya doğru olan momentumunu koparıp X'in ucuna eklediğimde Vy çarpı My yazacağım. İlk durumda X'in momentumuna eşit çıkması lazım. Kütleleri eşitti. M çarpı 20 yazıyorum. M çarpı Vx yazıyorum. Burası da M çarpı Vy oldu. Bakın 30 derece, 60 derece, 90 derece. 30 derecenin karşısındaki değer hipotenüsün yarısıydı. M çarpı Vy o zaman 10m'ye eşit olması lazım. 60'ın karşısındaki değer 30'un karşısındakinin kök 3 katıydı. 10m kök 3 yapacaktır. Buradan Vx 10 kök 3, Vy 10 olarak bulunuyor. Cevap D. Örnek 7. Sürtünmesi önemsiz yatay düzlemdeki 2m m kütleli XY cisimlerinden X cismi şekildeki gibi V büyüklüğündeki hızla hareket etmekteyken O noktasında durmakta olan Y cismiyle merkezi olmayan çarpışma yapıyor. X cisminin çarpışmadan sonraki hızı Vx büyüklüğünde olduğuna göre şunu maviyle çizelim. Y cisminin hızı kesikli oklarla verilenlerden hangisidir diye soruluyor. Şöyle yapıyorum. İlk durumdaki momentum son durumdaki momentuma eşit olacaktır. İlk durumda hızım V, kütlem 2 olduğu için şöyle 2 birimlik bir yatay vektör çiziyorum. Bu benim ilk momentumum P ilk. X şekildeki mavi renkli okla verilen hız yönünde gidiyor. Kütlesi 2m olduğu için bunun iki katını alıyorum. Bu bizim X cismimizin son momentumu. Buradan başladık. Buna öyle bir şey eklemeliyiz ki ilk durumdaki yataydaki sağa doğru olan momentumu elde edelim. O zaman buna eklememiz gereken momentum düşeyde bir yönünde ve bir büyüklüğünde olacaktır ki son momentumumuz da ilk momentumumuza eşit çıksın. Cevap A. Örnek 8. Üstten görünümü verilen düzlemde özdeş toplar şekildeki konumlardan sabit hızlarla aynı anda geçerek O noktasında esnek olarak çarpışıyorlar. Buna göre toplar çarpışma sonrası herhangi bir anda aşağıdakilerden hangisi gibi ilerliyor olabilirler diye soruyor. Buradaki en önemli ipucumuz özdeş olması ve esnek çarpışması. Özdeş cisimler esnek çarpışmada hızlarını değişiyorlardı.
İlk durumda basketbol topu sağa doğru 2 birimle gelmiş. O zaman hızlarını değişip futbol topu artık sağa doğru 2 birimle hareket edecek. Basketbol topu ise futbol topunun ilk hızını alacak. Düşey aşağıya doğru bir birimle hareket etmesi gerekecek. Bu yüzden cevap A. Örnek 9. Sürtünmesiz yatay düzlemde durmakta olan katı A cismine yatay F kuvveti K noktasından L noktasına kadar 3 saniye süreyle etki ediyor. Kuvvet L noktasında kaldırılıyor. A cismi durmakta olan özdeş B cismine merkezi ve esnek olarak çarpıyor. A ve B cisimlerinin kütleleri eşit ve 3 kilogram olduğuna göre B'nin çarpışma sonrası hızı ne kadardır diye soruyor. Kütleleri eşit olduğu için ve esnek çarpışma yapacakları için hızlarını değişirler. O zaman F kuvveti 3 saniye boyunca etki ettiğinde oluşan itmeden dolayı A ne kadar momentum, yani ne kadar hız kazanır, bunu bulalım. F çarpı T diyeceğim. Delta P'ye eşit. P son eksi P ilk yazacağız. İlk durumda momentumumuz yok, durmaktadır diyordu. O zaman 30 çarpı 3 A'nın momentum değişimi ne olacak? Son durumdaki momentumuna eşit olacak. Kütlesi 3 kilogram. Buradan son hızını 30 metre bölü saniye buluyorum. 30 metre bölü saniyelik hızla gelip B'ye esnek çarpışacağı için, özdeş oldukları için hızlarını değişecekler. Çarpışma sonrası B 30 metre bölü saniyelik hızla hareket edecek. Cevap D. Örnek 10. Özdeş ABC çelik bilyeleri şekildeki konumlarından tutulmakta iken A ve B aynı anda serbest bırakıldığında C'ye esnek olarak çarpıyorlar. Tavana bağlı eşit boylu iplerin arasında eşit uzaklık olduğuna göre çarpışmadan hemen sonra hangi bilyeler hareketsiz kalır diye soruyor. Özdeş oldukları için, esnek çarpışacakları için hızlarını değişeceklerdir. Çarpışma BC arasında başlayacak. B, C'nin hızını alacak. O esnada A ile çarpışacak. A da B'nin C'den aldığı hızı alacak. Ve böylelikle A duracak. B ve C düşeyle belli bir açı yaparak ileri doğru hareket edecekler. Cevap A. Önemli. Merkezi olmayan çarpışmada M kütleli bir cisim durmakta olan başka bir M kütleli cisme esnek olarak çarptığında cisimler arasındaki açı 90 derece olacak şekilde saçılırlar.
Uçaklar, gemiler ortamlarındaki havayı ve suyu geriye püskürterek hareket ederler. Ancak roketlerin boşlukta böyle bir imkanı olmadığı için kendi içlerindeki yakıtı yakarak geriye püskürtürler ve sürekli olarak hızlanarak, sürekli hızlanarak hareket ederler. Bir roket delta M kadar gazı VG hızıyla fırlattıktan sonra kalan M kütlesine delta V kadar hız kazandırır. Roket geriye püskürttüğü gazdan bir kuvvet kazanır ve kendini ileriye iter. Örnek 11. Eşit kütleli K ve L arabalarının yatay platformda merkezi ve esnek çarpışmadan önceki hız vektörleri aşağıdaki şekilde sırasıyla VK ve VL olarak verilmektedir. Sisteme çarpışma düzleminde dışarıdan etkiyen kuvvet olmadığına göre çarpışmadan sonra yargılarından hangileri doğru olur diye soruyor. Esnek olarak çarpıştıkları için çarpışma sonrasında farklı yönlere saçılmaları mümkün. Bunu bulmak için şöyle yapıyorum. Başlangıçta ilk momentumumuz bu şekildeydi. Bu bizim P ilkimiz. Çarpışma esnek ve eşit kütleli cisimler çarpıştıkları için hızlarını değişecekler. Yani artık K bu tarafa doğru gidecek. L bu tarafa doğru gidecek. O zaman K arabasının hızının yönü de değişti, büyüklüğü de değişti. Aynı şekilde L arabasının hızının yönü de, büyüklüğü de, momentumu da değişmiş oldu. Cevap E. Örnek 12. Sürtünmesiz masa üzerinde durmakta olan B bilardo topuna özdeş A topu V hızıyla esnek olarak çarpınca B topu K noktasından geçiyormuş. Şöyle gelecek. A topu hangi noktadan geçer diyor. Kütleleri eşit ve B duruyor olduğu için bu çarpışmadan sonra aralarındaki açı 90 derece olacaktır. Dolayısıyla aralarında 90 derece olacak şekilde A yoluna devam ettiğinde R noktasından geçecektir. Cevap E.